Falcon Roket Takımı Özgün Aviyonik birinci sistem algoritma testini gerçekleştireceğiz. Testimiz için basınç sensörümüze ağzımızla vakum yaparak irtifa artımı sağlayacağız. Vakum azalırken apogee düşümünü gerçekleştirip aynı zamanda test konfigürasyonunda Z ekseninde yatış yaparak apogee yatışı olacak ve birinci ledimiz, apogee ledimiz yanacaktır. Apogee şartı gerçekleştiği için basınç sensörümüze üfleyerek irtifa azalımı sağlayıp 600-400 metre irtifa için main paraşüt ledimiz yanacaktır. Teste geçiyorum. Ledimiz yandı. Apogee paraşütümüz açıldı, bilgisi geldi. Main paraşütümüz açıldı. Falcon Roket Takımı Özgün Aviyonik Sistem İletişim Testi için Marmara Üniversitesi Göztepe yerleşkesindeyiz. Roketimizde kullanacağımız yer istasyonu ve roket kartımız burada da arkadaş iletişim için gidiyor. Şu an roketimizden gelen son enlem ve boylam bilgilerinden Google Maps'e girerek roketimizin konumunu tespit edeceğiz. Bilgisayarımızda GPS olmadığı için de elimizde ölçüm girerek yaklaşık bir mesafe ölçümü ortaya çıkaracağız. 168 metre.